Bu yol aslında Lefkoşa'ya kadar gider.
Evet.
Ama tabi Rum tarafından geçtiği için bir yerde kapalı.
Ne tarafa doğru gider?
Bak Mağusa kapısı. Bak Lefkoşa surların 3 kapısı vardı. Baf kapısı, Girne kapısı ve Mağusa kapısı. Mağusa ve Baf kapısı Rum tarafında, Girne kapısı bizim tarafta.
Yani buradan dümdüz gideceğiz. Ercan o yol var şu çemberin oradan düz gider. Oradan gideceğiz.
Aslında bakarsan düz gideceksin. Ercan'ı da pas edeceksin.
İşte orada bir çemberi geçince.
Ha, ondan sonra zaten bitiyor orada.
Aklıma geçer.
Tabii Rum tarafı gelir.
Deneyelim mi be?
Gitmez be.
Kapı yok değil orada.
Yok. İlk önce Türk askeri var. Ondan sonra ara bölge var. Ondan sonra Rum askeri var.
Nurcina.
Nurcina daha aşağı.
Kadar.
Nurcina'ya gitmiştik bir sene orada.
Sulak bir köydü değil.
Ne?
Nurcina.
Yok ya, neresi sulak?
Böyle geliyor. O zaman sen askerlik yaptığın zaman orada.
Herhalde kışın geldiniz, yeşillik artık geldi.
Kışın geldiydik. Kışın başladı.
Şu askerden nefret ederim.
Hazret ben Türkiye asker mi?
İstersen köy yolundan geri dönelim ya, şu yoldan.
Olur ama ben oraya uğramam.
Neden? Yok, uğraman gerekmez. Sadece gezmek maksadıyla.
Çok sevinirim. Çok memnun kalırım.
Tamam. O zaman seni memnun ederim.
Peynir gibi olmuş da. Acıktım gibi bir his var içimde.
Ne?
Acıkma gibi bir his var içimde.
İnanırım o fasulye seni kesmedi. Ekmek de yemedi, pilav da yemedi.
Yedim canım ikisini de.
Dönüşün bir kebap alırsınız.
Tabii ki Allah.
Tavuk çekti canı.
Evet ya, gidip tavuk kebabı alabilirim yani.
Ha, annene yaptık da şimdi bu saatten sonra yemek yersin. Ben sana alırım o seni döndüğümüzde.
Ya bir şey canım çekti aslında. Bol kepçede bizim yediğimiz bir tane şey var böyle tavuk şiş.
Tamam.
Güzel yapıyor böyle şey.
Bol kepçe.
9 lira ve içinde ayranı da var.
Sen mi?
Onu canım çekti, onu yalan söyleyeyim.
Tamam, annene bu saatten sonra yemekle uğraştırma. Kadın saat 6'ya kadar çalıştı. Dün zaten yaptığı yemek. Evvelsi gün yaptığı yemek. Şey pilavı yaptım bugün öğlen. Bazen.